Deprem gündemi maalesef bir türlü vatandaşlarımızın birinci maddesi olmanın dışına çıkamıyor. Çünkü niye? Çalışmalar çok yavaş ilerliyor. Vatandaşlarımız önünü göremiyor. Vatandaşlara aydınlatıcı bilgi verilmiyor. Halen şu an şehirde enkazlar tam kaldırılmamış, yıkılacak binalar tam yıkılmamış. İnsanlar önünü göremiyor. Kışa girdik. Şurada bir iki hafta sonra havalar soğuyacak. Ondan dolayı bir belirsizlik var. Bunun bir an önce hızlandırılması lazım. Bu yeni yapılacak, yani e, yıkılan yerlerin yerine yapılacak binaların nasıl yapılacağı da e, bir muamma. TOKİ yapacak, devlet yapacak dendi. Daha sonra yerinden dönüşüm diye bir şey çıktı. Şimdi en son mesela köylerde, yani şimdi mahalle oldu ama kırsalda köylerde yüz beş metrekarelik hafif çelik evlerin yapılacağı ve bunların da sadece yedi yüz elli bin lira kredi karşılığında, bunlarda hibe yok. Yani gelecek bir firma yüz beş metrekare üç artı bir hafif çelik bir bina yapacak ve bunu da yedi yüz elli bin lira kredi karşılığında yapacak. Bunda da hibe yok. En son böyle bir çalışma çıktı. Yani bundan dolayı çok büyük belirsizlik var. Maalesef benim geçenki röportajımızda da belirttim. Temennim bunların çok hızlı yapılması ama çok da ümitli değilim. Seçimlere kadar, yerel seçimlere kadar insanlarımız bu şekilde işte şu yapılacak, bu yapılacak denerek oyalanılacak gibi görünüyor maalesef.